Herkese selamlar, sevgiler. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yine karşınıza geldim. Ne yapıyorum? Bugün kendime şey yapacağım. Yoğurt tatlısı diyoruz biz de. Revane tatlısı. Evet. İki bardak koydum. Tam doldurmuyorum. Bardağım büyük de. Üç bardak yeterli bence. Evet. Ay, düşürüyordum. Suyunu da bununla katayım. Üç bardak da su. Şerbeti bol olursa ben e, öyle seviyorum. Şerbeti iyice çektiği zaman sevmiyorum. Şimdi şerbetimiz hazır olsun. İçine limonunu da koyayım. Şu kadar limon koyacağım. Tamam. Şerbeti hazırlansın. Kaynasın bu. beş kilo şeker aldım ya. Şimdi onu böyle doldurayım. beş kilo şekerimizi buna doldurayım, ne kadar alırsa. Tamam. Bunu da doldurayım. Kenardakini da. Evet. Bir bardak şeker de şeyin, revanenin içine koyacağım. Bu yeterli. Bir lastik yardımıyla bağlayayım bunu. Şurada lastikler var. Orada lastikleri yıkıyorum, asıyorum da sonra alıyorum. Maydanoz lastiği, ıspanak lastiği. İşte şeylerin lastikleri.
<clears throat> Şimdi unumuzu da alalım. Büyük tepsiye yapacağım ben. Yani şey, bocalı tepsi. Kızıma gitti, orada kaldı. Getirmem lazım şu tepsiyi. Benim de ona şey almaya gidiyorum. Çayımı da demleyeyim bir taraftan. O hazır olsun. Bunun dibinde şeker var şimdi. Alayım şekerleri. Tamam. Büyük tepsiye. Üç yumurta kırsam yeter bir tanesi. Neyse kırayım ya. Ne olur. Yine kırmaya karar verdim. Limon alayım. Şimdi yoğurdunu koyalım. Çok olduğu için iki bardak yoğurt koyacağım. Büyük tepsi olduğu için yoğurdu koyacağım. Yeterli. Yoğurdumuz yeterli. Aktaralım. Bir de yağımızı koyalım. Bir piske tuz. Bir piske derler ya. Tatlının içine bir piske tuz koyuyorum.
Çiçek yağı. <clears throat> yirmiyi getirmeyi unuttum. Ha, yirmi yirmiyi de getireyim. Un ve irmik yarı yarıya koyacağım. Evet, çırptım. Çiçek yağı, yoğurt, yumurta, şeker, onları çırptım ben. Şimdi de irmiğini koyuyorum. Bir de irmiği de çırpayım. Şimdi ununu bir koyalım. Azar azar ununu. Önce bardak ölçüsüyle. İki bardak bir koyayım da sonra ihtiyaç duyarsam. İrmik de koydum ya, üç bardak oldu. Ha. Çocuğun annesini bakalım konuşturmaya çalışıyorlar. Reklam arasında da <clears throat> Müge Anlı konuşturdu. Çok olduğu için ben buna iki tane şekerli vanilya koyuyorum. Güzel koku, aroma versin. Hmm. Kabartma tozunu da iki tane koyacağım. İki tane koyacağım canlarım. Evet, hazır bu. Şimdi içine portakal sıkacağım. Kabuğunu rendeleyeceğim. Güzel aroma veriyor. Şimdi bununla birazcık bir çırpalım. Portakalı derler ya şey yap diye. Bir dakika, bunu başka kapta rendeleyeyim. Rendelediğim portakalları yarım da portakal sıktım içine. Şimdi onları içine koyayım.
Kadın öldürdü diyor. Çocuğumu öldürdü diyor. Ben görmedim diyor. Şu e, televizyonda var ya. Sabah programında. Ben görmedim diyor. Onu gizliyor. Kendi de ceza alacak diye sanırım. Annesi. Senin çocuğun gitmiş, sen ceza alsan ne olur, almasan ne olur. Güzelce çırpayım. Ne kadar güzel çırpılırsa o kadar iyi oluyor. Bir bardak irmik, iki bardak un yeterli oldu buna. İrmik koyultuyor biliyorsunuz. <clears throat> Ucuz etin yahnisi bu kadar olur. <laughs> Çoğu randımanlı değil bu. Zor zoruna çekiyor benim gibi sakat. <laughs> Benim gibi sakat vallahi. Bakın şuna. <clears throat> İçine portakal kabuklarını koyunca da çekiyorum ki iyice parçalasın onları da. Çok inceden rendeledim ama güzel. Oğlum dedi ki bu sana yeter dedi bana. Bu düşük ucuz olan aldı. İnternetten ama al sana. Var, iyisi var kenarda da kullanmıyorum. Robotun e, tepesi. Blender'ı da var. Ee, bozulursa robot işe yaramaz diye. Aslında ek parçaları satılıyor sanırım bunların da. Ha.
Şimdi kadına, adam kadına suç atıyor. Çocuğu nereye götürdün sen? Öldürdü çocuğu. Söylesene o pisliği, git. Sen de yat anne gibi. Çocuğunun ölümüne göz yummuşsun. <clears throat> Niye gizliyorsun? Benim evladım gitmiş. Ben yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur. Evladım gittikten sonra. O hayat ne lazım? Evlat. İnsan evladı için yaşıyor ya. Örtüm de yamulmuş. Evet. Hazır. Buna e, şey tereyağı sürdü. Çiçek yağı koyarsam yapıştırıyor. Donmuş yağ yapıştırmıyor altına. Ha. Böyle canlarım. Bunda bir kaşık yardımıyla sıyırayım. Ay bazı insanlar kekin bu şeyini çok sever yemesini. Kalan çiğ hamuru yalarlar. Çok seviyorlar. Ben sevmem hiç. Çiğ bir şeyi yemem. Çiğ hamuru. Eskiden derlerdi ki tencerenin dibini böyle yalarsan düğününde kar yağar derlerdi bize. Kışın düğün yaparsan kar yağar ama ya, <laughs> kışın yapmazsan yağmaz kar. E yazın yaparsan ne olacak? Yağmur mu yağacak? Batıl inanç bunlar. Evet. Batıl inanç. Her türlü. Yumuşasın da şunu. Güzel güzel sabunlayayım biraz sonra. Şu kabı özellikle kek çırpmak için almıştım. Şimdi fırının ısınmasını bekliyorum. Fırınımız bu arada ısınsın. Ben de ne yapayım? Şurada yağ şey olmuş. Yağlanmış her tarafı streçe koyacağım. Streçin içine koyayım da. Şunu.
Yağını sıyırayım. Ziyan olmasın. Hiç ziyanını sevmem. Geçen gün televizyonda bilmem ne kadar gıda çöpe atılıyormuş. Söylüyordu. Doğrudur, tarihi geçik şeyleri dolduruyorlar çöplerin içine ya. Ucuz, ucuz satmıyorlar. Tarihi yaklaşınca. Uygun satsalar, e, ucuz satsalar, ucuzlatsalar hiçbir gıda ziyan olmaz. Son zamanda başladı bazı marketler. Gerçekten başladılar. Ee, yani indirim yapıyorlar. Evet, son gün gelmeden indirim yapsınlar ki şey olmasın. Yazık değil mi? O etler, o peynirler hepsi çöpe gitmesin. Ama süresi e, böyle iki gün kala değil yani. <clears throat> Bir ay, iki ay, iki buçuk ay kala peynirleri üç ay kala ucuzlatsınlar. Öyle de ziyan olmasın. Gerçekten ziyan olmasın. Isındı mı? Bir bakayım da. Ha, ısınmış. Isınınca atıyor. Şeye. Evet, bir derecesine bakayım. yüz seksen beşe düşürdüm dereceyi. Düşürdüm yüz seksen beşe ki. Kek yüz seksen beşte yüz doksanda pişer. Kek, tatlılar, o da kek gibi oluyor. Maydanoz, domates doğrayayım. Domatesim de son domates. Domates almak lazım. Kadın konuşmuyor, konuşmuyor. Ne konuşmuyorsun? Ne? Kendi de ceza alacak diye konuşmuyor ama kurtulamaz o işten. Müge Anlı onu konuşturur. Sadece öldürdü çocuğunu. Daha evlenmiş, üç çocuk yapmış. Ondan gittikten sonra. Müge Anlı ne diyor? Bak bizim de şeyimiz var diyor. Şiddet hissimiz var. Köpek dişlerimiz var. Doğru söylüyor, var. Var. İnsanlar da kızdıkları zaman ne kadar cani olabiliyorlar. Düşünebiliyor musun? Oluyorlar.
Evet. Ben de kızdığım zaman biri benim çoluğuma çocuğuma zarar vermeye çalışırsa ben de kaplan olurum valla. O kadar kötü olurum ki. Gerçekten melek gibi bir insanım ama parçalarım onları. Gerçekten parçalarım o insanları. Söz konusu evlatlarım olunca karşılarında çok kötü bir insan görebiliyorum. Torunlarım, evlatlarım. Ay şimdi. Evet canlarım benim. Videom bayağı olmuş. Evet, anneannenizi desteklemeyi, bol bol mesajlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.